Bakın pompa kendi kendine yükselip alçalacak. Şu anda yüksek devre geçti. Tekrar düşük devre. Bu şekilde otomatik kendi havasını alıyor. Hava alma işlemi yaparken kapıyı açarsanız sistem keser. Kapı kapalıyken de açarsanız sistem keser. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdiki videomuzda daha önce BMW'lerde cihazsız, bilgisayarsız hava alma işlemini göstermiştim. Şimdiki videomda daha ayrıntılı dikkat edilmesi en önemli püf noktaları anlatmayı unutmuştum. Şimdi yeniden video yüklemeyi düşündüm. Şimdi öncelikle yapılması gereken işlem arkadaşlar, aracın kontağının açılması, kaloriferin autoya alınıp tam sıcağa alınması, klimamız kapalı vaziyette. Işıkları park konumuna açmamız gerekiyor. Işıkları park konumuna açtıktan sonra gaz pedalına yaklaşık 10 saniye basılı dibine kadar 10-12 saniye kadar basılı kalmamız gerekiyor. Araç basma düğmeli olduğu için kontak kapanmasın diye biz farları açıyoruz. Arkadaşlar bütün bu işlemleri yaptıktan sonra aracın kapısını açarsanız işlem sona erer. İşte önemli nokta burası arkadaşlar. Bakın işlem sona erdi, kontak kapandı. Onun için aracın içinden inmeniz için kapının açık kalması gerekiyor. Daha sonra kontağı açacağız. Kaloriferimizi yine aynı şekilde tam sıcak. Autoya. Klimamız kapalı. Park ışıklarımız açık. Gaza 10 saniye basılı kalacağız. İştagel. Ayağımızı gazdan çektik. Buraya kadar her şey iyi arkadaşlar. Kapıyı kesinlikle kapatmıyoruz. Kapattığınız anda devreden çıkar. Şu anda hava almaya işlemi başladı. Arkadaşlar işlem yaklaşık 13 dakika sürecek. Bu şekilde kendi kendine duracak. Devam edecek.
Şu anda yaklaşık 3 dakika oldu. Arkadaşlar bu işlemi yaparken aracın aküsü zayıf ise ya da ekranda herhangi bir uyarı ışığı varsa, daha önceki videolarımda bahsetmiştim yine. Şimdi bu araçta hiçbir uyarı ışığı olmadığı için, aküsü de iyi olduğu için tam net göstermek istedim. Bu yüzden bu videoyu çektim. Şu anda işlem hala devam ediyor. Kapıyı kesinlikle kapatmıyoruz. Kapattığınız anda işlem keser. Şu anda ortalama 5 dakika oldu. Ben video uzun sürmesin diye ben durduruyorum. Bu arada arkadaşlar bazen işlem keserse gaz pedalına yine aynı şekilde 10 saniye basılı kalın. İşlem kendi kendine devam eder. Ya da kontağı kapatıp tekrar işlemi baştan başlatabilirsiniz. Hani yarıda kesebilir. Tam havasını almadan yarıda kesebilir. Bu yüzden arada bir kontrol etmeniz gerekiyor. Şu anda ortalama 6 dakikaya yaklaştık. Şu an sadece normal su koyduk. Çünkü ufak tefek su kaçakları vardı. Onları yaptık. Havasını alalım. Daha sonra bu hortumu çıkarıp antifriz ekleyeceğiz. Bakın hatta buradan su hışırtısını bir de su pompasının sesini dinleyebilirsiniz. Su pompası hemen şurada. Alüminyum rengi olan. Telefonda duyulabiliyor mu bilmiyorum. Bu vurulama sesi. Pompanın çalışıp çalışmadığını buradan anlayabilirsiniz. Şu anda ortalama 8 dakika oldu. Hala çalışıyor. Dediğim gibi ortalama 13 dakika sürebilir. Şu şekilde kesip tekrar tekrar devam edecek. Bakın pompa kendi kendine yükselip alçalacak. Şu anda yüksek devre geçti. Tekrar düşük devre. Bu şekilde otomatik kendi havasını alıyor. Ortalama 10 dakika oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar aküsü zayıf olan araçlarda, ekranda uyarı ışığı veren araçlarda akü takviyesi şart. Akü değil, şarj takviyesi. Bunu unutmayın arkadaşlar. Akım gerekiyor çünkü araca. Akım olmazsa düz akü bağlarsanız işe yaramayabilir. Bu yüzden çalışan bir araç bağlayın ya da şarj cihazı bağlayın. Akım olmazsa kesebilir. Şu anda ortalama 12 dakika oldu arkadaşlar. Birazdan işlemimiz sona erecek. Daha sonra antifrizini eklerken tekrar çekime devam edeceğiz. Bir sonraki kesitte görüşürüz arkadaşlar. Önceki kesitte gösterdiğim BMW hava alma işlemi altın sarısı BMW'de. Bu 535 Twin Turbo aracımıza radyatör ve su pompası değiştiriyoruz. Su pompası hemen aşağıdaki elektrikli su pompası. Radyatörümüzü taktık. Radyatörümüz buradan çürümüş. Su pompamız buradan çürümüş. Burada su kaçakları mevcut. Şu anda aracın antifrizini koyuyoruz arkadaşlar. Önce normal su koyup, yani kireçli su koyup biraz kabaca havasını aldık. Su pompası ve termostat su dolsun diye, radyatör de tam dolsun diye. Biraz sonra bilgisayar 7.40'da yaptığımız gibi hava alma işlemi yapacağız. Yine aynı şekilde kapımız açık. Çünkü aracın içinden ineceğiz. Kontağı açıyoruz. Tam sıcağı alıyoruz. Auto'ya basıyoruz. Klima kompresörünü devre dışı bırakıyoruz. 10 saniye boyunca gaza basılı kalacağız. Bu aracın da aküsü sağlam olduğu için inşallah kesme durumu olmaz. Şu an ortalama bir 10 saniye oldu. Ayağımı gazdan çektim. Şu anda radyatör tamamen boş olduğu için daha şu ana kadar su çekiyor. Geri dönüş hortumundan daha hava çıkıyor sadece. 7.40'da yaptığımız gibi park ışıklarını açıyoruz.
Kaloriferimiz en sıcakta. Kaloriferi açmamızın sebebi kalorifer içine sirkülasyon yapsın diye. Auto düğmesine basmışız. Auto yanıyor. Klima kompresörümüz devre dışı. Kontağımız açık. Gaz pedalına 10 saniye kadar dibine kadar basılı kalıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şu anda çektik. Kontrol ediyoruz. Şu anda suyu çekti. Bak şu anda hala su çekiyor. Pompa devrede. Buradan hava çıkıyor. Birazdan tam su geldiği zaman tamamen devreye girecek. Şu anda ufaktan ufaktan daha hala su çekiyor. Bakın, şimdi arada bir hava geliyor. Hala su çekiyor. Sistem tamamen boş olduğu için biraz geç su gelecek. Şu anda hala su çekiyor. Suyu çekip havayı bırakıyor.
لا لسه والله منصف والله. لا لسه زي ما والله. حدا لو ما راح اعطيه. روح روح مقطع.
Şu anda arkadaşlar yaklaşık bir 8 dakika oldu. Hala hava alma işlemi yapıyor. Bahsettiğim gibi arkadaşlar, aracın aküsü sağlam olduğu zaman hiçbir şekilde sistem kesmez. Özellikle ekranda herhangi bir uyarı ışığı yoksa. Kapıyı kapattığınız anda sistem keser. Aracın içindeyken kapıyı açarsanız, kapı kapalıyken işlemi başlatıp kapıyı açarsanız yine sistem keser. Şu an hala hava alma işlemi yapıyor. İşlem yaklaşık 13 dakika, 14 dakika civarı sürecek. Bu şekilde eksildikçe suyunu buradan ekleyeceğiz.
Aracımız 535 Twin Turbo 2013 model. Orada bahsettiğim araç BMW 740 2010 model sanırım. Evet, 2010 model 740, yine Twin Turbo. Aracın turbo olması şart değil. Yeter ki elektrikli su pompası olsun. Bu şekilde hava sağlanır. Arada bir kendi kendine azalıp çoğalacak. Bu şekilde akü zayıflarsa ya da herhangi bir kesinti olursa yine aynı şekilde işlemi baştan başlatabilirsiniz. Kontak açık. Aracın farları park konumunda, klima kaloriferi sıcak konumunda, autoya basılı, klima kompresörü devre dışı. Özellikle aracın kapısı açık kalsın ya da aracın içinden inmeyecekseniz kapalı kalabilir. Şu anda aracımızın suyu tamam arkadaşlar. Hava alma işlemi bitti. Aracın maksimum seviyesi şuradaki yazının hemen üstünü örtecek şekilde yeterlidir. Fazla doldurmamıza gerek yok. Maksimum yazısı örtüldü mü, yani örtündü mü su yeterli demektir. Aracımızı çalıştırdıktan sonra gözle bir kontrol son olarak kapatabiliriz.